Ağaç ekledik. Mevcut
Gel ablacığım.
teyzem buranın sahibi.
Burada oturuyor tabii.
104 tane yeni ağaç ekledik.
Aa, ne güzel.
Mevcut ağaçların bakımını yaptık. 27 bin adet yer örtüsü kapatıcı bitki ilave ettik. 4 bin tane de mevsimlik çiçek ektik ve vatandaşımızın kullanımını açtık.
Güzel.
100. yıl olması sebebiyle de Cumhuriyetimizin 100. yılını da vatandaşımıza armağan ettik.
Beğendiniz mi efendim? <laughs> Ben de dedim bana niye yüz vermiyor?
Tanıyamıyorum.
He?
Tanıyamıyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Evet.
İyisiniz değil mi?
Hayır, öne geldim ki.
Hayır, ben sizi önüme aldım böyle ki hani bana yakın dedim, Allah Allah bana niye soğuk duruyor, bir hata mı yaptık acaba?
Olmaz, olmaz aşkım.
60 yıllık Kısıklılı ablamız.
Anne, ay kurban olurum anneciğim, sağ ol, ne mutlu bana.
Aşkım diyorum. Ben telefonu almaya gittim.
Tamam.
Geldi dedi benim kız.
Tamam.
Aa dedi.
Ama onun telefonuyla
<laughs>
Durdum durdum.
çek.
Anneniz mi?
Onun telefonu.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ne kadar güzelsiniz.
Telefonunuzu verin isterseniz.
Telefonunuzu verin bir çekelim o zaman anneciğim şöyle.
Verin çeksinler.
Buyurun anneciğim.
Evet.
Rica ederim.
Oh.
Hoş geldin için ben teşekkür ederim.
Sağ ol annem. Ay kurban olurum. <laughs> Yok yok. Sen yanağımdan öp. Heh, tamam.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.